Evet arkadaşlar merhaba. Biz bugün tebeşirlerle resim çiziyoruz değil mi Bilge? Ve Defne. Defne el salla. Merhaba de Defne. Defne, sen de mi küstün? Birbirlerine küstüler bunlar çünkü Bilge Defne'nin resim yaptığı şeyi boyamış. Defne de Bilge'ye kızmış. <laughs> O yüzden ilk başta Bilge küstü. Surata bakar mısınız? Sonra Defne barışmak istedi. Ama bu sefer de Bilge barışmadığı için Defne küstü. <laughs> Bakalım bu, bu ne kadar daha devam edecek bilmiyoruz. Evet ama küsmek hiç güzel bir şey değildir, değil mi? Aa. <laughs> Her yerin kirlenmiş Bilge, ellerine bir bakayım. Elini bir uzat. <laughs> Her yeri tebeşir olmuş. Bakayım sana Defne. <laughs> Bilge'nin yüzünün her yeri tebeşir. Bilge bir daha bakayım sana. <laughs> Çok tatlısı. Sen de çok tatlısın. <laughs> Çiçek çizebilir misiniz?
Ben çiçek çizmeyi çok iyi bilirim.
Hadi bakalım o zaman çize- çiçek çizelim.
Ben her tür çile, çiçek çizmeyi bilirim. Bak nasıl çizeceğini biliyor musun?
Evet, Defne Bilge'den büyük olduğu için Defne şu anda Bilge'ye öğretiyor nasıl çiçek çizileceğini.
Küçücük kalmış Bilge'ninki. Ben
Evet, Bilge'nin tebeşiri bitmiş neredeyse çünkü <laughs> Bilge her yerini boyamış. Yüzünü bile boyamış neredeyse. <laughs> Bilge. Aşkım. Şurayı düzeltelim. Ay, düzeltmeyelim neyse.
boyalarım nerede?
Ay arkan hep batmış arkaya yaslandığın için. Bir onu silelim. Evet, Bilge'nin tebeşiri az kaldığı için Defne ona bir daha tebeşir verdi.
Şimdi
Defne tebeşirlerine bakabilir miyim?
Bilge çiçek mi çiziyorsun? Bak tebeşir.
Bilge çok rahat. Evet, bir sürü tebeşirimiz var burada renk renk.
Çok güzel çiziyorum ben.
Evet. Hadi bakalım o zaman pembe çiçek çizelim. Bilge mavi çiçek çizsin.
Ama pembe bir tane kaldı. O yüzden on, ona en son.
Tamam peki o zaman mavi çiçek çizin.
Bir de çok güzel mavi bir çiçek.
Bilge'nin rahatlığına bakar mısınız?
Bak ben lale.
<laughs>
Bak mavi bir lale.
Şimdi
Bilge sen ne çiziyorsun? Bize anlatır mısın?
şimdi gül çizeyim mi?
Ne? Çikolata mı?
Çok güzel.
Çok anlamadım.
Çok güzel.
Çikolata.
Ay, rengarenk çok güzel.
Rengarenk gökkuşağı.
Gökkuşağı.
Ay evet, gökkuşağı çiziyormuş Bilge. <laughs> Anlamadım ben.
İçim, içim bence.
Olsun, yıkarız sonra, önemli değil.
Benim yedek kıyafetlerim var istersen.
Bilge hadi bir tane daha çiçek çiz.
Hop. <laughs>
<laughs> Çok komiksin Bilge. Allah'ım. Şu an ne çizdin peki?
Yuhu. <laughs>
Hep üstleri battı. Bilge şu an ne çizdi?
Toplarsak geçer. Toplarsak geçiyor.
Bilge ne çizdiğini göstereyim mi? Bu ne Bilge? Bu ne? Çizdiğin şey ne?
Ne çiziyorum biliyor musun? Bilge ne çiziyorsun?
Her zamanki gibi Bilge çok konuşkan. Maalesef. Ne çizdiğini bize söylemiyor. Karılıyor. Bilge o hala gökkuşağı mı? Ha, gökkuşağıymış hala.
Rengarenk gökkuşağı. Çok güzel.
Neyse artık barıştığınıza göre değil mi? Hadi sarılın bakalım bir birbirinize. Defne sarıl hadi Bilge'ye. Evet artık barıştığımıza göre oyun oynamaya devam edebiliriz.
İçime uyudum. Yanlışlıkla. Ama ben de uyuyayım.
Küsmek hiç güzel bir şey değildir. Küsmeyelim. Hoşça kalın.
<laughs>